Aydın Hocam, öncelikle misafirperverliğiniz için teşekkür ederiz. Gerçekten buraya her geldiğimizde kendimizi çok şanslı hissediyoruz. İyi niyetiniz için bu konuda. Sağ olun, var olun. Evet, Kocaelispor 19 takımı artık PAF diyelim. Yıllar sonra başka bir organizasyonla heyecanla beklediğimiz bir sezon hazırlanıyor. Maşallah çocuklar çok disiplinli, azimli görünüyor. Nasıl gidiyor hocam buradaki çalışmalar? Bir iki sorum da alacak ondan sonra.
Ülkenin Kocaelispor aslı yerine döndüğü gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla 19 takımımız da aslı yerine döndüğü gibi düşünüyoruz. 19 takımımızla yeni başladık. Dördüncü idmanımız, beşinci idmanımız bugünle beraber. İyi oyuncularımız var, iyi çocuklarımız var. Verimli bir antrenman geçiyor. Mutlular burada, keyifliler. Onların verimli çalışması bize hem enerji veriyor hem güç veriyor. İyi bir çalışma dönemine başladık. Biliyorsunuz ilk maçımız Trabzonspor deplasmanla başlayacağız. En iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Hatta bizim yönetim, alttaki yönetim grubumuz bize bir kamp dönemi de hazırladı. Ayın bir sonraki hafta bir 10 günlük kampa da gireceğiz. Burada gene iyi bir kamp dönemi de geçireceğiz. Aramıza yeni katılan oyuncularla beraber iyi bir uyum, iyi bir kaynaşma dönemi olacak. İşte teknik taktiksel çalışmalara başlayacağız bu haftadan sonra. O da oyun gücümüzü, oyun kalitemizi arttırmaya çalışacağız. Hazırlık maçları programımız var. Bak mesela 22'sinde Fethiyespor'la oynayacağız. Yukarıda.
Kartepe'de.
Kartepe'de. Mesela 26'sında Pendikspor'la burada oynayacağız. Ayın 31'inde de gene bir Süper Lig ekibiyle bir son hazırlık maçı yapıp lige hazırlanmaya çalışacağız.
Hocam bu takımların altyapılarıyla mı oynayacağız, A takımlarıyla mı oynayacağız?
Fethiye Spor A takımıyla teklif geldi. Selahattin Hoca'nın takımı herhalde bildiğim kadarıyla. Pendikspor 19 takımıyla oynayacağız. Bir sonraki hazırlık maçımızda gene 19 takımı Süper Lig ekiplerinden bir tanesiyle yapmayı planlıyoruz. Daha onu düşünmedik. Hem kendi oyuncu <laughs> seviyemizi, kalitemizi, niteliğimizi görüp ne yapmamız gerektiğiyle ilgili hazırlık maçları olacak. Oyuncularımızın orada bir sonraki dönemlerdeki seviyelerini şimdiden tespit edebiliriz diye düşünüyoruz. Şunu pardon.
Önemli hocam. Şimdi hocam yukarıya da oyuncular verdik. Bir 8 arkadaşımız orada. Çalışmaları nasıl gidiyor onların? Görüşebiliyor musunuz kendileriyle?
Görüşüyoruz. Antrenman sonra görüntülü arıyorlar zaman zaman. Zaman görüşüyoruz. Orada da onlar çok keyifliler. İyi bir çalışma dönemi geçirdiklerini söylüyorlar ama tabii onların iyi ile teknik birimin iyisi aynı olmayabilir. Talha Kalecimiz sakatlanmış, kolu çıkmış. Bir 15 günlük sıkıntı süreci var, tedavi süreci var.
Bizim Mücahit de sakatmış aldığımız habere göre 4-5 gün idmana çıkmıyor. Şimdi yarın zaten onlar Omuç'ta bir hazırlık maçları var Bodrumspor'la. Ondan sonra 2 gün izin var. Dönüşte oraya ondan sonraki antrenöre kim gidebilir, kim gidecek? Tabii onu Selçuk Hoca belirleyecek, konuşacağız onu. Süreçte çocuklarımızı, oradaki çocuklarımızı kalırlar veya kalmazlar ama onlara gelen teklifler var, bize gelen teklifler var. Onları bir şekilde değerlendireceğiz onların lehine. Çünkü onlar bizi mutlu ettiler. Bu yapıyı hakikaten mutlu ettiler. İnşallah hak edecekleri yerlerde olurlar. Biz onlara destek olur, yardımcı oluruz diye düşünüyoruz.
Bir de güzel bir haber geldi kamptan hocam. Bir testten geçmiş takım. O testte de en yüksek seviyeye ulaşan futbolcu yine U19 takımından bir kardeşimiz olmuş hocam. Yağız olmuş.
Yağız bizim Altınordu'daki final maçlarında da çok etkiliydi, çok olumluydu. Onu A takım kampına yolladığımız zaman zaten oradaki yani dayanıklılık testinde birinci olması hakikaten bizi de şaşırttı. Mutlu da etti yani aksi abi. Yani isterse oyuncu hayal ederse ulaşamayacağı bir şey yok. Ama çok